Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün limon suyu tekleyeceğim bir daha. Sıktım. Ben önceden bir tane makinede sıktım. Diğer sefer böyle elimle sıkmıştım. Ondan sonra bir de videoda su dökmüştüm. Ama şimdi bunların olmamasını istiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman videoma başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, ben limon seviyorum. Az önce yedim zaten. Ama suyu ekşi gibi. Şimdi tamam, bunu içeceğim. Ah, çok kokusu çok güzel ya. Korkuyorum. Hadi inşallah çekirdek falan da gelmemiştir. Hadi o zaman 1, 2, 3. Hadi 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, diğer seferki daha iyiydi. Teklemeye çalışacağım. Bu bir de. Ya bu denemeydi. Boş verin bunu. Çok ekşi. Bir. Bakın bu kadar yaptım. Karnım ağrıdı. Karnıma gerçekten ağrılar geldi. Karnım ağrıdı. Tamam. İçeceğim. Bundan sonra bunu içeceğim. İçmem gerekmezse içmem mi? Bitmedi bu arada. Biraz var içinde. Bu iki. İşte bitecek gibi görünüyor bu. Ben ya bu kadar kaldı, bunu da bitireyim. İlk başta içtim, çok oldu. Başım ağrıyor. Aa! Oh. Kalemim düştü. Bunum düştü. Kalemimi aldım.
Pardon taks. Giyirdim de. Pardon taks şey anlamına geliyor. Pardon. Yani ben uydurdum ama. Neyse. Neyse arkadaşlar. O zaman ben suyumu içeyim. Arkadaşlar ben bir dakikalığına geliyorum. Bir dakikası ya. Şimdi gelirim. Tuvaletim geldi. O yüzden şimdi gideceğim. Ben bu arada saç toplamayı bilmiyorum. Deneyeceğim. Oo. Bilemedim. Olmadı ya. Tamam. Şimdi tuvalete gideceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi. Bu kadardı. Neyse arkadaşlar. Limon suyu tekledim. Oh. Oh. O zaman görüşürüz diyeceğim. Ay hayır ya, otobüse gelmedi. O zaman görüş ya. Allah'ım ya Rabbim. Durun ben elimle atayım. Evet arkadaşlar. O zaman görüşürüz. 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 Evet arkadaşlar görüşürüz.